Baba nerelerdesin baba, nereye kayboldun? SERTAÇ ORTAÇ baba. Baba buraya baksana, ben geldim, yanına gel. Allah Allah kafayı. SERTAÇ ORTAÇ baba buraya bak. Bu ne lan kardeşim böyle sırlar dünyası azap sahnesi, anasını satayım. Baba buraya baksana. Ayıp ediyorsun yalnız ha. Ayıp oluyor bak yalnız, ayıp oluyor. Allah Allah arkadaşlar, SERTAÇ ORTAÇ babaya bir şey olmuş ya. Allah. Allah, SERTAÇ ORTAÇ baba ne yapıyorsun? Baba dur baba. Ulan burası kuzeyin ne tarafında kalıyor ya? Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ulan 3 günlük hayat dediler. Ulan yıllardır yaşıyoruz be. Ulan kaç sene kilitlediler be. Kardeşim gece geldiğimde arkadaşlar yılan sokmuştu, hatırlarsınız en son. Halüsinasyon görmeye başlamışım. Şimdi kalktım kardeşim. Ulan gece SERTAÇ ORTAÇ Baba rüyama girmeye başladı lan SERTAÇ ORTAÇ Baba. Saçma sapan gelip arkadaşlar sırlar dünyası şey yapıyor bana. Ulan menfaati bitenin nankörlüğü başlıyor be. Yazıklar olsun be. Ulan biz zamanında nasıl baktık be? Kardeşim şimdi arama kurtarma çalışmalarımızda 3. gündeyiz. Hatırlarsınız T ufuktan kardeşim görünmüyordu arkadaşlar. Nereden geldik anasını satayım ben ya. Pusula mı var arkadaşlar ya? Pusula da yok ya. Yıldız takibi de yok bizde ya. Bir tane bitki olacaktı kardeşim. Bu arada arkadaşlar durun bakayım. Yeteneklerimi kaybetmiş miyim? Bakayım bakalım. Evet, yetenek kalmamış. Allah kahretsin böyle işi be. Bütün şeylerim gitti be. Ama bir dümen yapmak lazım ya. O ne lan? Asena. Yallah tüküreyim sana. Yallah. Bir tarafından sokuldum arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum. Kim soktu beni? Ha geliyor. İte bak ite. Bu ne lan böyle minyatür gelmiş lan buraya. Sen nereden geldin aslanım? Allah yürü git, bulaşma bana bak. Acıkırsam seni yiyeceğim, haberin olsun. Kaç kaç. Kaç sen kaç. Kaç koştur bakalım, koştur. Arkadaşlar sokuldum az önce. Yine sokuldum. Bu adada yılandan başka hiçbir şey yok. Anasını sattımın adasında. Yılandan başka hiçbir şey yok. Lan bu et de pişmedi ya. Yılandan başka bir şey olmamasını geçtim. Yer çekimi de yok. Anasını sattımın adasında. Şu taşa bak. Taşa bakın. Havada duruyor arkadaşlar. Allah'ın cezası taş. Allah'ın cezası. İnsandan anca moralini boz. Niye havada duruyorsun aslanım? Ne derdin var ya? İnsana lan aşağı dur, şunu alayım arkadaşlar. Dur bakayım bir daha da. Yok canım. <laughs> Yok canım, daha neler. Arkadaşlar işin kötüsü ben de havada duruyorum ya. Ayaklarım yamuldu lan. Odunları ver aslanım. Bu da spear lazım bana. Bir sürü yılan geziyor ortalıkta. O yılanlar kafalarını çıkaracak. Ben de o yılanların kafasını koparacağım arkadaşlar birazdan. Yalnız şöyle bir şey var. Bize iyileştirici bitki lazım. Yoksa ineceğiz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Ayıp olmasın ama. Aa var lan işte bizde. Ulan var mı? Ha arkadaşlar varmış lan. Ulan ben Lokman Hekim olduğumu unutmuşum lan. Ben Lokman Hekimim lan ben. Olmayacak mı bir de? Şunu koyuyoruz. Yılan sokmalarına karşı size bir kür veriyorum efendim. Bunu Kanal D Doktor'un programından ben Zahide Yetiş. Bugün size yılan sokmalarına karşı kür veriyorum. Yalnız Zahide Yetiş, biraz hızlı yapmazsak ineceğiz arkadaşlar. Hemen kürümüzü bir yapalım önce. Ondan sonra bu tarifi anlatayım. Evinizde tabi bu bitkiden olması gerekiyor. Bahçeden toplayabilirsiniz. Şimdi ikisini alıyoruz. Ve arkadaşlar olmuyor. Çünkü operatör doktor Aytuğ Bey'i de çağırıyoruz. Aytuğ Bey gelecek şimdi. Evet. Lan şey de lazım ya. Dur şunu bekleyin burada. Aslanım ayrılmayın, çalınmayın da burada bekleyin. İki tane bitki lazım. Ha kardeşim tam içeri doğru da giremiyorum. Bir tane bile sokulsak gidiyoruz arkadaşlar. Ölüyoruz bu arada. Bir tane bile sokulmamız yetiyor. Şunları alalım. Bir tane ip yaptık kardeşim. Tamam. Hadi sokulmadan hemen yapalım şu işi. Bir tane kokonat alıyoruz. Ben onu içmişim arkadaşlar ya. Kendime hakim olamayıp içmişim onu ya. Hoş kokonatla olmuyor kardeşim ya. Tamam şimdi oldu. Evet şu bitkimizi alalım.
Antidot yaptık. Antibiyotiğimizi suyla. Suyla. Başka bir şey karıştırmayın. Ölürsünüz kardeşim. Heh. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar zehirden kurtulduk. Hayırlı olsun. Üstüne de bir de varsa büyük şey eti yiyin arkadaşlar, bu kadar. 90-100 kilo civarı. Tek başınıza yiyemezseniz beni çağırın. Ben gelirim, ben de yerim. Bu pişti mi değil mi lan bu? Tamam, pişmiş bu arkadaşlar. Direkt atıyoruz ağzımıza. Evet, şu anda 8 ailenin 9 yıllık kardeşim nasibini yedim kardeşim. Hayırlı olsun. <laughs> Teşekkür ediyorum hepinize. Kardeşim bir de su lazım bana ya. Bir su ver de yola çıkacağım hadi ya. Burada ne bekliyoruz biz arkadaşlar burada ya? Burada hiçbir şey yok ya. Yeter ya. Su lazım bana ya. Arkadaşlar canı biraz fullemek için su lazım. Durun siz hemen bekleyin beni. Aa, şu suyu damıtamaz mıyız şuradan ya? Şöyle. Yok, mantıksız oldu. Zaten deniz suyu anasını satayım. İçeyim de göreyim ninemi. Kardeşim şimdi arama kurtarma yolculuk çalışmalarımız devam edecek. Puh, Allah senin belanı versin taş. Buraya da bir tane su tankeri inşa ediyorum arkadaşlar. Ettim hemen. Çok bekletmeyeyim diye. Evet şu anda lan böyle. Ulan biri Omnitrix saatimle mi oynadı lan? Ateş adama dönüşüyorum lan. Arkadaşlar yanıyorum lan. Arkadaşlar şuraya geçeyim. Dur şunları koyayım da öyle geçeyim dur. Sonra da su içip gideceğiz. Şuraya şunu atalım. Buraya da yılan gelir ya. Anasını satayım ya. Yılan soksa öleceğim ya. Kardeşim işe yaramadı. Hala alev adama dönüştüm. O yüzden denizin altına giriyorum. Birazcık burada vakit geçireceğim. Hem denizin altına girerken şuralara da bir bakalım. Buradan bir tane zehirli bir şey çıksa ölüyoruz. Anasını sattım. Aman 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 aman. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Azıcık soluklanıp serinleyip gideceğim. Rahatsızlık vermek değil. Burada benim saat de su altında çalışıyor ha, onu da söyleyeyim de. Yallah! Yallah! Çık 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 çık. Yeter bu kadar. Yeter bu kadar, serinlik yeter. Arkadaşlar ileride bizim sahiller var arkadaşlar. Sahiller bakın, nargile dumanı yükseliyor. Bakın arkadaşlar bu bulut değil. Ulan nasıl anladım? Bak şuradan şöyle yükseliyor, gördünüz mü? Bizim sahillerden tüttürüyorlar yani nargile dumanı. Bak gölge. Gölgeye geldik. Gölge haramilerine bir selam çak. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Arkadaşlar şimdi su şeyini yaptım. Onu sadece idarelik, yani şu an bir su içip yola devam edeceğiz. Bir sonraki rotamız karşı ada olsun istiyorum. Yani şu anda buraya yerleşme şeyimiz yok. Zaten niye yerleşelim kardeşim? Kendi adamızda anasını satayım 3+1 dubleks evimiz var. Yalnız sadece bir şu suyun dolmasını bekliyorum. Su dolunca defolup gideceğim buradan. Ben şuraya da bakayım kardeşim ya. Şunun içine. Baktım mı daha önce? Bakmışımdır kesin de. Arkadaşlar ya azıcık teknolojik alet lazım bize ya. Böyle kayıkla olmuyor ya. Şuraya bak ya. Vikinglerin bile gemisi vardı ya. Vikinglerin ya. Adamlar 1000 yılında yaşamış. 900'de ya. Şimdi akıllı saatim var ya. Hadi bakalım. Tamam. Şuradan kardeşim 2 tane su ver bana. Doldurmuştur inşallah biraz. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Benim zaten diğer adım Charlie. Bir dakika. Tırmanıp alabilirim. Şu anda canımızın fullenmesi lazım. Evet şu anda kardeşim çalılar yanıyor. Hayırlı olsun. Şu bandajımızı alalım. Taşa gerek yok. Ağırlık yapmasın. Bandaj işe yarayabilir. Ondan sonra şunlardan lazım arkadaşlar. Cruise Spear. Bunda adam deşiyoruz. Abi bir tane de et alalım, bozulur ama. Gelmişken şuraya da bakıyorum kardeşim. Belki bir ganimet falan buluruz. Ganimet bulmaya çalışırken biz de belamızı da bulacağız gibi ama hayırlı olsun bakalım. Yani Mustafa Ceceli gelip kıçımdan vursun diye bekliyorum şu anda. Evet. Ha. Var mı işe yarayacak bir şey? Adam gibi verin. Ne var lan burada? Bunlar ne lan?
Ne lan bunlar? Ha, çıkar lan. Çıkar lan çıkar. Arkadaşlar ne aldık lan biz öyle? Lan şey bulduk lan anasını satayım. Çok iyi oldu be. Ve işte filter part. Ulan yakında kendimize var ya helikopter bile yaparız ha. Arkadaşlar labor maker dursun. Aa, içeride de bir şey var lan. Allah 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 Allah. <gasps> Kumpas. Allah, electrical part. Arkadaşlar motor yapacağız. Arkadaşlar bütün motor malzemeleri var burada arkadaşlar. Bir dakika hiçbir şey göre. Bir dakika tepede kaldı kafam. Ya kafayı biraz yukarı alabilir miyiz efendim? Teşekkür ediyorum. Kafayı biraz yukarı alalım efendim. Boğuluyorum da. Buradan arkadaşlar şuradan çıkalım biz bir. Şuradan şöyle aralardan. Ha. Bir adamıza bir gidelim. Bir dakika arkadaşlar burada çok az daha durmayı hedefliyoruz. Ne gerekiyor lan şey için? Araba için. Vallahi billahi arkadaşlar motor yapabiliyoruz. Birkaç şey daha lazım ya. O konteyneri alalım arkadaşlar. Konteyneri buraya getirelim. Motor yapmayı deneyelim. Yapamayız ki. Yapar mısın? Yapsana o zaman hadi abi. Helikopter yapamayız ama tekne yapabiliriz. Ulan tekne de iş görür lan. Lan tekne de çok güzel olur lan. Hızlı hızlı gideriz her yere. Okey durun bakalım o zaman, bekleyin bakalım. Evet arkadaşlar felçli kaldım, hayırlı olsun. Felç kaldım. Ellerim mal taşıya taşıya böyle kaldı, hayırlı olsun. Ne oluyor lan ben? Ulan bir şey al eline bırak şunu. Ya bu dövüş stili mi? Ne yapıyor bu ya? Lan bunu taşıyormuşum lan ben. Ve işte fuel part diye bir şey var elimizde. Bu burada bir dursun. Fuel part. Filter part var. Orada bayağı bir şey daha var. Şimdi onları da alıp geleceğim. Geleyim hemen. Label maker'ları da bırak şuraya. Konteyner alıp geleyim ben direkt ya. Niye uğraşıyoruz ki ya? Doğru. Dur şimdi Mustafa Ceceli'ye yakalanmadan gideyim arkadaşlar. Biraz karanlık. Lan hiçbir şey göremiyorum lan. Arkadaşlar kör atış yapıyorum şu an ya. Electrical part diye bir şey aldım arkadaşlar. Başka bir şey var mı burada? Ha şu konteyneri alalım. Komple konteyneri aldım. Ulan kör oldum lan kardeşim. <laughs> Burada Allah Allah. Tamam. Şimdi şunu şuraya bir koyalım. Şunu da şuraya bir koyalım. Bu ne lan? Cloth mu? Ne yapayım lan ben cloth? Electrical part var arkadaşlar bir tane de. Hatta iki tane electrical part var ya. Engine part'la duct tape yok. Engine part lazım. Engine part, gyrocopter part. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Tamam. Bunları buluruz belki. Şunların hepsini bir konteynere koyalım kardeşim. Malları koyduk mu konteynere? Bakın arkadaşlar kumpas. Ulan bize kim kumpas kurduysa. <laughs> Nasıl ama gece gece. Bakın bu arada şey de buldum arkadaşlar. Yemek de buldum ama bu dursun. Tamam, her şeyimiz var kardeşim şu anda. O zaman gidelim hadi. Yok sabah mı gitsek? Sabah gidelim hadi. Evet güneş açtı şu anda yolculuğun şey niye konuşamadım lan kardeşim vallahi. Yok dale dom dale anasını satayım. Arkadaşlar bu arada bunu da söyleyeyim. Ben adeta dale dom daleyim. Dinleyenim çok ama anlayanım bir tane bile yok kardeşim. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Yolculuk vakti, her şeyimizi aldık. Acil durum yemeğimiz de var. Girokopter aletlerimiz de var. İnşallah helikopter yapacağız arkadaşlar yakında. O yüzden birkaç adada daha keşif yapmamız gerekiyor. Bakın hem bunu kullanıyorum hem elimde şey taşıyorum. Haydi bakalım gidiyoruz. Aç aslanım hadi bakalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey unutmadık değil mi? Bu ne lan? Dur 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 dur. Bu ne lan? Aşağıda ne var lan arkadaşlar? Allah Allah, bu ne? Arkadaşlar burada bir şey var. Hiçbir şey yaramaz. Anasını satayım, boş. Bu nasıl tekne ya böyle? Bu zengin teknesi mi bu ya? Ulan alt katları da var lan. Arkadaşlar buradan bir şeyler çıkmasın ya. Ulan yine bir şey göremiyoruz ama. Konteyner monteyner yok mu? Aha!
Electrical part vardı sanki ama. Arkadaşlar bir nefes daha lazım be. Electrical part'ı bulmuştuk zaten biz. Vardı sanki ama. Ağırlık fazla bastı, dur. Şunun en altına da bakacağım. Daha sonra defolup gideceğim arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok gibi geldi bana. Bu ne lan? Evet, dediğim gibi zengin teknesi. Bulduk. Bulduk bulduk arkadaşlar, bulduk. Bulduk. Vallahi bulduk. Vallahi bulduk. Durun. Şu an boğuluyorum, hayırlı olsun. Tekne nerede? Benim tekne nerede benim tekne? Benim tekne gidiyor bak. O benim tekne değil değil mi? Ha yok şey ya. Ne zaman oluruna bıraktıysak olmazlara düştük kardeşim. Zortladık, ne oldu böyle? Ne sert yapıyorsun abi, tamam. Tamam, ne sert yapıyorsun, dur bakalım bir. Arkadaşlar Mustafa Ceceli şu anda beni dürtüyor. Hem de öyle bildiğiniz dürtme değil yani, vuruyor. Benden ne istediğini tam olarak anlayamıyorum. Sonuç olarak tekrar geldik. Yalnız güzel bir haberim var. Teknenin gitmesine ilk defa üzülmedim kardeşim. Çünkü müthiş aletler bulduk. Şimdi ne lazımdı? Şimdi bunların hepsini buraya bir koyuyoruz. Gidemedik. Evet, filter var. Fuel var. Filter yok, Arapça. <laughs> Electrical var. Şimdi konteyneri boşaltalım. Yok. Tamam, cebimizi boşaltalım o zaman. At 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 hepsini buraya. Orada her şeyi alıp geleceğiz arkadaşlar. Burada arkadaşlar inşallah tekne yapma zamanımız başlıyor. Bir giriş daha yapacağım şimdi. Dur şimdi bir acil durum yemeği yemek istiyorum. Bir dakika kardeşim, bir atıştırayım. Oh. Ulan ne yedim lan ben böyle protein. Takviye içtim lan resmen. Ne lan bu böyle? Son dalış. Hadi aslanım hadi. En alttan alıp geliyoruz onları hadi. Şu konteyneri ver. Aradan alalım şunu. Heh. Tamam, defolup gidiyor. Şey ağırlık yaptığı için biraz aşağı çekebiliyoruz arkadaşlar. O normal. O herkeste olur. Tamam, getir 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 getir. Getirdim malları. Malları getir. Ne var malın içinde? Malın içinde ne var? Var. Bu var, bu var. Şunları da bir atalım arkadaşlar. Filter, fuel. İkişer tane var hepsinden ya. Başka bir şey lazım mıydı ya? Bir şey daha lazım sanki ama. Yalnız girokopter part yok ya. Bayağı bir 2-3 tane girokopter part lazım. Onu nasıl yapacağız ki? Komutanım bunlar bizim. Komutanım bunlar bizim. 3 tane de tekerlek buldum. Ne işe yarar? Ya bir tekne yapmaya yarar ya. Bu sefer motorlu tekne. Motorlu. Motorlu artık benzine de anasını satayım deniz suyu koyarız. Benzin nereden bulacağız ya? Yakınlarda Opet var mı ya? Arkadaşlar şu boru uzanan yere de bakayım. Belki işe yarar bir şeyler çıkar. Lan buraya bakmadık mı lan biz az önce? Hayda. Yüce Rabbim bereket yağıyor ya. Bir tane arkadaşlar her yerimiz şey oldu ya. Tamam bunlar var da şey yok ama en önemli şey yok. Şuraya da bakalım ne var burada. Dürbün var bir tane. Krap var, kumpas var bizde var bize. Kendi, kendi kumpasımız var sağ olun. Ulan böyle giderse ben yakında otosanayi açarım lan. Bir konteyner daha şey bulduk ya. Yalnız bunu nereye taksak işte ya. Bunları nereye takabiliriz ya? Evet bunu da böyle koyduk. Electrical part. Air tank. Güzel iş yapar. O dursun bakalım. Bakalım dürbün çalışıyor mu? Bir pala bakış yapayım. Az önceden şimdiye geldim. Çok güzel. Gerçekten çalışıyor. Şu bizim tekne mi ilerideki? Yok. Sema... Allah, Mustafa Ceceli geçiyor arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Kardeşim bir de küçük tekne, fakir teknesi buldum. Konteyner daha gördüm gibi ama. Aha duct tape. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Abi konteyner alırız direkt de aşağıda bakalım. Maşallah bereket bereket. Gel lan. Tamam lan. Tamam. Kırarım kemiklerini ha. Bak adamı sinirlendiriyor ya. İş başında beni sinirlendiriyor ya. Evet, şimdi arkadaşlar neler yapabileceğimize bakmak için bir tane crude hammer yaptım. Yani inşaat Tokmağı. Çağ tokmağı denenebilir, evet. Şimdi kardeşim şuradan bir bakalım. Ya yine hava karardı, anasını satayım, şu feneri yak ya. Evet şimdi arkadaşlar kusursuz biz bir gemi inşa edeceğiz inşallah. Basesini baril mı? Ya tekerlekten yapalım ya barıldan. En iyisi bu mu? Tekerlekten de güzel olabilir. Tekerlekten ulan, tekerlekten ortadan düşersek ya kayıp orta delikten. Şunu gördüm arkadaşlar, bunu bulurum. Tamam bundan yapalım o zaman. Bir dakika. Bunlar bana lazım, bunları alıyorum. İnşallah patlamaz lan bunlar. Aman bak suda şey yapmayın ha. Tüküreceğim şimdi senin ben yapacağın işe. Tüküreceğim şimdi eşşoğlu eşek, sen göreceksin. Az kaldı, az. Az kaldı. Şimdilik dikkat et, hiçbir şey demiyorum ama az kaldı. Karanlık kardeşim. Laf etmiyorum ama. Yaralandık mı, ne oldu? Bandaj vardı. Abi bir şeyimiz yok. Bir tane köpek balığı saldırısından da bir şey olan adam da adada tek başına kalmasın yani. Bir daha geliyorum lan. Bir daha geliyorum lan. Ulan ben de ona vursam mı lan acaba bu sefer? Ha? Gel ulan gel. Gel ulan gel. Bu sefer ben de sana saplayacağım bir tane. Gel. Gel bakalım görelim be. Evet son 3 bariyerimize getirdim son olarak arkadaşlar. Şimdi bunları götürüp mekanımıza bir götürelim bir. Kardeşim kafamda taşıyorum kardeşim koca bariyeri kafamda. Ama ben kafa nakliye şampiyonuyum lan, öyle bir şampiyonum. Evet son olarak üçüncüsünü de getirdim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar elimizdekilerle son bir inşaatımıza başlayalım. Yalnız bit pazarı. Vallahi bir bit pazarı oldu burası ya. Şuraya bak ya. Gel beğeni al ya. Baseyi bununla yapıyorum o zaman. Evet yap kardeşim şuraya. Şöyle alalım elimize. Şöyle arkadaşlar. Dur bakalım. Bunları şöyle yan yana koyuyoruz. Harika. Harika. Niye bir tane kaldı lan burada? Lan tekerlekle arkadaşlar, tekerleklerle bağlayabilir miyiz ya? Bunu ikili yapabilir miyiz acaba? Onu da bir deneyelim. Böyle kardeşim iki tane tekerlekle hemen bir deneyelim. İkisi birleşiyor mu acaba? Birleşiyorsa ikisini birleştirip öyle yola çıkarız. Öyle bir mal yaparız kardeşim. 10 numara olur. Bakalım bir deneyelim. Arkadaşlar sanki birleşecek gibi ama düz durmadığı için mi birleşmiyor acaba? Şunu bir yamuk bir yerde değil de düz bir yerde bir deneyelim bakalım. Sanki bana birleşecek gibi geldi ama. Heh, vallahi oluyor. Şöyle mi yapsak lan? Şöyle. Ne oldu lan böyle? <laughs> Bu ne biçim bir tekne lan böyle? Tabut arabası. Vallahi tabut arabası. Çok güzel. Ama çok güzel arkadaşlar, iş yapar. Bir de şöyle üstüne böyle bir ikili de böyle bir şey. Uzun bir tekne olsun. Plank var mı plank? Ben getirmiştim buraya plank. Kardeşim planklarını da üstüne yapıyoruz şöyle. Tır. Anasını satayım. Tır oldu arkadaşlar bu tır. Vallahi tır oldu arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi asıl olaya gelelim kardeşim. Asıl olaya gelelim. Motor. Motor koyacağım lan tekneye. Dur bakalım nereye koyabilirim? Dur. Aman aman aman. Fırtına başlıyor aman. Yavrum benim be, gel. Gel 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 gel. Fırtınaya kapılma, tükürürüm senin ağzına ha. Arkadaşlar motoru koyduk. İçinde benzin yok. İçinde benzin yok. Arkadaşlar bir tane de şöyle bir şey koydum. Tamam kardeşim 10 numara. Lan bir tane de demir lazım buna, demir. Kardeşim bundan sonra teknemizin uçup gitmesini de engelliyoruz inşallah. Şimdi arkadaşlar bakın şunu yapıyoruz. Nereye koyuluyor bu kardeşim? Bunu nereye koysam, nereye koyayım bunu ya? Ben eski mühendislerdenim ama bu nereye gelecek tam anlayamadım.
Ha tamam, tamamdır. Bundan sonra kardeşim teknemiz duracak bakın. Cart. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu saldığımız an artık bundan sonra tekne sabit duracak. Harika bir teknemiz oldu kardeşim. Ama evet, benzin yok. Harika kardeşim, harika. Şu an harika durumdayız. Arkadaşlar şimdilik burada duralım. Ben biraz gideyim yatayım, yoksa beynim alev atmaya başladı. Beynim alevlenmeye başladı. Bir sonraki günde arkadaşlar gidip benzin istasyonu yapacağız kendimize buraya. Şimdilik hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben yatmaya gidiyorum. Beynim. Arkadaşlar çok ufak bir sorunumuz var. Düne kadar Sertaç babamız kayıptı. Fakat bugün itibariyle biz de kaybolduk arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve Faruk Escobar üyeleri Alpagut, Furkan Aydın, Deniz Esven, Baku Elçin, Tunan Şimşek'e binlerce kez teşekkürler. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.